Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ege'yi seveceğiz.
Arkadaşlar, karar verdik, ismimizi değiştireceğiz.
Oyun kralı yapmayacağız ama ismimizi. Ali öyle diyor. Ben öyle istemiyorum. Ali Derin 05 olabiliriz.
Tamam deyin üstün üstün üstün. Hayır, Ade olsun, Ade.
Hayır.
Ade 05.
Ali Derin 05.
Hayır, Ali de.
Arkadaşlar, Ali Derin 05 olacak.
Ali de 05.
Ben Ali
<laughs> Şu an videoyu başlattım.
Sana kurban.
Adamın, adamın götünü çektim.
Sana kurban.
Adamı çağırsan. Bir saat sürmez.
Burada fark ettiyseniz yağmur.
Fatih Kandil. Ya diyorum ki uğraştım. Valla eşiklerimde seni uğraştıracak yerlere ben boyarım.
Kadın.